Denklem denkleştirme ile ilgili bir örnek yapalım. Şimdi birincisine bakalım. Magnezyumlar önce neye bakıyoruz? Metallere bakıyoruz değil mi? Önce metalleri. Yani şunu unutmayalım. Önce metal, sonra ametal, sonra hidrojen ve oksijen. En son oksijen denkleştiriyoruz. Bunu unutmuyoruz. Metal, ametal, hidrojen ve oksijen, en son oksijen denkleştiriliyor. E, magnezyum metaline bakıyorum o zaman önce. Bir tane magnezyum atomu var, bir tane magnezyum atomu var. Burada bir sıkıntı yok. Sonra ametal. Ametallerde o zaman azot var. Azota bakıyorum. Azot burada bir tane. Burada iki tane azot atomu var, öyle değil mi? Bu parantezin dışında kalan alt indis hem azot için hem oksijen için geçerli. İki azot olduğuna göre ben azot denkleştirmek için buraya iki yazmam gerekiyor. Güzel. Sonra hidrojene sıra geldi. Hidrojeni denkleştiriyorum. Bu tarafta iki hidrojen var. Bu tarafa bakıyorum. Bu bileşikte hidrojen yok. Burada bir hidrojen molekülü var. Hidrojenler gördüğünüz gibi denk. Burada iki tane, burada da iki tane. Artık buraya bir şey yapmama gerek yok. Gelelim oksijenlere. Son olarak bu iki artık bu oksijeni de ilgilendiriyor, öyle değil mi? O zaman burada altı tane oksijen atomu var. Girenler böyle. Ürünlere bakalım. Ürünlerde de iki çarpı üç, altı tane oksijen atomu var. E o zaman oksijenler de denk olduğuna göre başka bir şey yapmama gerek yok. Sadece buraya iki yazmam yeterli olmuş. Aşağıdaki örneğe gelelim. Burada önce potasyumu denkleştirmemiz gerekiyor. Öyle değil mi? Metal olarak. Potasyumlar denk. Bir burada, bir burada var. Sonra ametallere geçtik. Klora bakıyorum. Klor bir tane. Bu tarafta klor bir tane. Başka bir şey yapmama gerek yok. Son olarak hidrojen yok ve geldim oksijene. Burada ne var? Sol tarafta üç oksijen var. Sağ tarafta iki oksijen var. Oksijen molekül halde bulunan bir element olduğu için oksijenin başına kesirli katsayı yazabiliyordum. O zaman buraya üç bölü iki yazmam yeterli olacaktır. Gelelim üçüncü örneğimize. Burada önce ne yapacağız? Karbonları denkleştireceğiz değil mi? Karbon, ametal, ondan sonra hidrojen ve oksijen var. Başka bir element, başka bir atom yok. O zaman önce karbonları denkleştirelim. Burada üç tane karbon var. O zaman burada karbon bir tane olduğuna göre katsayı başına üç olarak yazmamız gerekiyor.
Devam edelim. Sırada ne var? Sırada hidrojen var. Burada sekiz tane hidrojen var. Bu tarafa bakıyorum. iki hidrojen var. Demek ki buradaki molekülün başına dört katsayısını yazmam lazım. dört çarpı iki sekiz. Şu an hidrojenler denkleşti. Son olarak oksijenlere bakarak bitiriyoruz. üç çarpı iki altı oksijen burada var. dört çarpı bir dört oksijen burada var. altı artı dört eşittir on tane oksijen atomu var. O zaman burada da on tane oksijen atomu olması gerektiği için girenlerde oksijen molekülünün başına beş katsayısını yazmam yeterli olacaktır. Şimdi gelelim son ve dördüncü örneğimize. Burada öncelikle metal olan alüminyumu denkleştirmemiz gerekiyor. Biz ne demiştik? En kalabalık olan bileşiğin katsayısının mümkünse bir olması gerekiyor. Burada bir alüminyum var. Burada iki tane var. Demek ki buraya iki yazacağız. Devam edelim. Şimdi sıra geldi ametallere. Ne var burada? Kükürt var. Kükürtü denkleştirmek için bakıyoruz. Burada bir tane var. Burada şu indis kükürt içinde geçerli olduğu için üç var. O zaman ne olacak? Sol tarafa üç katsayısını yazmamız gerekiyor. Bu şekilde kükürtler denkleşmiş oldu. Hidrojen ve oksijen atomlarımız da var. O zaman önce hidrojen olduğuna göre hidrojeni denkleştirelim. Sol tarafta üç çarpı iki altı hidrojen var. Sağ tarafa bakıyorum. Sağ tarafta bu bileşikte yok. Hidrojen molekülü var burada. iki tane. O zaman bu buranın katsayısı üç oldu mu? üç çarpı iki altı hidrojen yapıyor ve denkleşmiş oluyor. Son olarak oksijene bakıyoruz ve bitiriyoruz. Sağ tarafta üç çarpı dört öyle değil mi? üç katsayısını oksijenin alt indisi olan dört ile çarpıyoruz. O zaman burada on iki oksijen var. Sağ tarafa bakalım. Sağ tarafta üç çarpı dört on iki oksijen var. O zaman artık burada yapmamız gereken başka herhangi bir şey yok. Bu şekilde denkleşmiştir diyoruz. Aşağıda denkleştirilmiş olarak verilen tepkime denkleminde yer alan X maddesinin formülü nedir? Hı, tepkime denkleştirilmiş. O zaman bizim yapmamız gereken aslında burada bir sağlama yapmak. Yani girenlerdeki atom sayısıyla ürünlerdeki atom sayısının birbirine eşit olması gerekiyor. Yani kaç tane kalay atomu varsa sol tarafta, sağ tarafta aynı şekilde o kadar kalay atomu, kaç hidrojen sol tarafta varsa sağ tarafta aynı miktarda hidrojen atomu bulunması gerekiyor.
Bu tarz sorularda tablo oluşturabilirsiniz. Bu şekilde daha kolay çözüme gidebilirsiniz. Yani şöyle yapalım. Elimizde ne var? Bir girenler. Bir de ürünler. Atomlarımızı yazalım. Kalay, hidrojen. Sırayla yazıyorum. Bu sıranın hiçbir önemi yok. Azot, oksijen. Bu kadar. Elimizde başka bir atom yok zaten. Yani sol taraftakilerin hepsinin sağ tarafta bulunması gerekiyor. Tablo oluşturuyorsanız önce girenleri sonra ürünleri yazıp aradaki farka bakmanız yeterli. Burada kalaydan bir tane var. Yine girenlerde dört tane hidrojen var. dört tane azot var. dört çarpı üç, on iki tane oksijen var. Şimdi gelelim ürünlere. Ürünlerde bir tane kalay var. Burada iki hidrojen, oksijen var. iki. Şurayı bilmiyoruz. Burada dört hidrojen, dört hidrojen ve iki tane oksijen var. Yani artı iki yazacağız buraya. İkisi buradaydı. İkisi de burada. Şimdi sonuç olarak ne oldu bakalım. Aradaki farka bakıyoruz. Burası sıfır. Burası sıfır. Yani bu sıfır ne demek? Hidrojen ve kalayın denk olduğunu gösteriyor. Azota bakıyorum. Azot görememiştim. O zaman dört tane demek ki azot lazım. Yani fark burası sıfır olduğu için dört. Oksijene bakıyorum. on iki tane girenler de var. dört tane ürünler de var. Aradaki fark kaç? sekiz. Yani şuradaki dört x ifadesi şuna eşitmiş. Azot dört, oksijen sekiz. Soru bize x'in ne olduğunu soruyor. Yani burada direkt sadeleştirme yapacağız. Her iki tarafı dörde böldüğümüzü düşünürsek x eşittir. Azotun dört indisini dörde bölersek bir tane kalır. Oksijen de sekizi dörde bölersek iki olur. Yani bu molekül, bu bileşik formülü N O iki olmalıymış diyeceğiz. Bu şekilde tablo oluşturursanız eğer kafanız karışıyorsa hiç karıştırmazsınız.